Senin sesin, tam da duymak istediğim şeyleri bana söylemen tek ilacım oldu. Ben artık bunları içimde saklamak istemiyorum. Zaten ne o konumdayım ne de o yaştayım. Elif, ben sana aşık oldum.
Siz beni yanlış anlamışsınız Kahraman Bey. Ben her şeyi ailem için yaptım. Bunu en iyi siz biliyorsunuz. Ben size aşık olamam. Mümkün değil. Böyle olduğu için üzgünüm.